Canlarım selam, bendeniz Emre Hocanız. Geometri temel atma kampında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizinle birlikte analitik geometrinin son dersini işleyeceğiz. Doğrunun doğruya göre durumlarını inceleyeceğiz tabii ki. Bir noktanın doğruya olan uzaklığı ve en son iki doğru arasındaki uzaklığı hesaplayıp bu konuyu bitireceğiz. Sizden derse başlamadan önce destek yorumu bekliyorum. İkincisi YouTube'un yeni özelliği videoları hype etme. Ne yapıyorsun? Önce beğeniyorsun. Beğendikten sonra orada bir puan çıkıyor. O puanı hocana gönderiyorsun. Benim çok işime yarayacak. Bunu unutma. Sen ise sadece bir tane tık onu yapacaksın. Başka da bir işlem yapmayacaksın. Geldim hemen uzatmayalım. Doğruların durumlarına bakalım. Arkadaşlar doğrular aslında üç şekildedir. Birincisi paralel olma. Geldim şöyle gösterdim. İkincisi çakışık, yani bunlar üst üste olacak. Geldim onu ne yapalım? Farklı bir renk yapalım. Şöyle kırmızıyla yapalım, gösterelim. Üst üste olma, biz buna çakışık olma durumu diyoruz. Peki üçüncü olarak da bir noktada kesişme. Anlaştık mı? Bunların tabii ki gerçekleşmesi için birkaç tane sebep var. Birincisi şu. Buradaki x'lerin katsayıları, y'lerin katsayıları ve sabitler bizim için önemli. Eğer buradaki şu a'nın p'ye oranı b'nin q'ya oranına eşitse o zaman şu an paralel olmayı ne yaptı? Garantiledi. Ve eğer buradaki sabitlerin oranından farklıysa yüzde yüz paraleldir. Ama üç tane oran da birbirine eşitse aslında bunlar aynı doğrudur. Biz bunlara çakışık deriz işte. Bu üç oran tıpatıp aynıysa biz bu iki doğruya çakışık diyoruz. Eğer ilk ikisi eşit, üçüncüsünden farklıysa bunlara ise paralel diyoruz. Peki eğer baştaki oranlar birbirinden farklıysa bunlar bir noktada kesişir. Biz ne yapıyorduk aslında? Biz doğru denklemi çözerken mesela ne yapıyoruz? Şöyle yazalım. iki x eksi y eşittir on. Sonra x artı y eşittir beş olsun. Aslında burada ne var? Elimizde iki tane doğru denklemi var. Birincisi şu olsun. iki x eksi y eşittir on olsun. Diğeri ise x artı y eşittir beş olsun. Bunların işte ne yapıyorsun? Kesiştiği noktayı burada taraf tarafa toplama yaparak, yok etme yaparak buluyorsun. Mesela yapalım. üç x eşittir buradan on beş. X buradan kaç geldi? beş geldi. İşte bunların kesiştikleri noktanın apsisi beşmiş. beşi yerine yazarsan y'si de zaten sıfır gelecek. beşe sıfır da bunlar kesişiyormuş. Bu şekilde mesela kesiştikleri noktaları yıllarca buldun farkında olmadan. Peki gelelim şuna. İki doğru birbirine dikse bunların eğimler çarpımı eksi birdir. Mesela şöyle bir şey yazalım. D bir ile D iki diyelim ki birbirine dik. Bunun eğimi M bir olsun, bunun eğimi M iki olsun. Mesela örnek verelim. Bunun eğimi iki bölü üç ise bunun eğimi çarpmaya göre tersini alıyorsun ve önüne eksi koyuyorsun. Geldim buraya. Mesela bunun eğimi dört mü? Çarpmaya göre tersini aldım. bir bölü dört, bunun önüne eksi koyuyorsun. Mesela bunun eğimi eksi yedi bölü diyelim ki beş olsun. Bunun eğimi ne olacak arkadaşlar? Şöyle biraz aşağıya alırsak ters çevireceğim. beş bölü yedi olacak. Bu eksi olduğu için bu sefer burası artıya dönecek. Unutmayın, böyle bir bilgimiz var.
Şimdi gelin hemen soru çözmeye başlayalım. Analitik düzlemde D bir ve D iki doğruları birbirine neymiş? Paralelmiş. O zaman bunlar birbirine paralelse paralel doğruların neylere eşittir? Eğimlere eşittir. Çünkü x ekseniyle yapmış oldukları açılar aynıdır güzel insanlar. Ne yapacağız? Hemen şuna bakacağız. Bu doğrunun eğimi şöyle D bir doğrusunun eğimini tanjant alfadan bulursam karşı bölü komşu ve geniş açı yaptığı için sola yatık olduğu için eksi dört bölü beş. Peki bu doğrunun eğimi nasıl hesaplanıyordu? A X artı B Y artı C eşittir sıfırın eğimi ise M iki diyelim buna, eksi A bölü B şeklinde bulunuyordu. Geldim hemen yazdım. Eksi bir eksi K bölü şurada eksi K var. Geldim bunu yazdım. Bu bunu artıya çevirdi. O zaman eksi dört bölü beş eşittir güzel insanlar. bir eksi K bölü K yaptım. Çarptım. Eksi dört K geldi. Çarptım. beş eksi beş K geldi. Attım bu tarafa. Artı K kalır sadece. Çünkü artı beş K eksi dört K toplarsam bir K yapar. K buradan beş gelir. Birinci sorumuzun cevabı Denizli şıkkında olur. Geçtim şimdi ikinci soruma. Buradaki doğrular neymiş? Çakışıkmış arkadaşlar. Çakışıksa ne yapıyorduk? Tüm oranlar birbirine eşit diyorduk. O zaman altı bölü iki eşittir dört bölü B eşittir eksi A bölü beş geldi. O zaman altı bölü iki üç yaptı. Burası dört bölü B yaptı. Burası eksi A bölü beş yaptı. Önce birinci ile ikinciyi, sonra birinci ile üçüncüyü eşitleyeceğim. Bakalım içler dışlar yapmayalım. B'yi yukarı atalım. üçü aşağı gönderelim. O zaman B buradan kaç geldi? dört bölü üç geldi. Şimdi hemen bir ile üçü yapacağım. O zaman üç eşittir. Şurada yazalım. Eksi A bölü beş. Çarptın on beş eşittir eksi A ise A buradan kaç geldi? Eksi on beş geldi. O zaman eksi on beş ile dört bölü üçü toplarsak cevaba ulaşırız. Ne yapıyoruz? Bununla bunu çarpıyoruz. Eksi kırk beş. Sonra artı dört ile toplayıp üçe bölüyorum. Cevap da eksi kırk bir bölü üç yapar. Yani Adana şıkkı gelir. Şimdi geçtik üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda bizim dikkatimizi ne çekiyor? Doğruların kesiştikleri nokta. Kesiştikleri nokta çok basittir aslında. Ne yapacağız? Buradaki ifadeleri taraf tarafa çözümleme yapacağız. Ya da birini alıp diğerinde gidip yerine koyma metodu yapıyorduk. Birinci dereceden denklemlerde hatırlayın. Ben şimdi hangi yöntemi kullanacağım? Ben şunu kullanacağım arkadaşım. Şu iki x'i karşıya atacağım. Eksi iki x artı y eşittir beş geldi. Alt tarafta da x artı y eşittir eksi on geldi. Burada y'leri x'leri taraf tarafa yok etme kurallarını kullanarak bulacağım. O bulduğum nokta işte benim kesişme noktam olacak. Onun da sonrasında orijine olan uzaklığına bakacağız. Ne yapalım? Alttakini eksiyle çarpalım. Taraf tarafa toplayalım. O zaman dikkat. Eksi iki x eksi x eksi üç x yaptım. Burada eksi y yaptı. Artı y ile toplamı sıfır oldu.
Eksiyle çarptım, artı on geldi. Bir de beş geldi. O zaman eksi üç x eşittir buradan on beş ise x buradan kaç gelir? Eksi beş geldi. O zaman bunların kesiştikleri noktanın x değeri kaç geldi? Eksi beş geldi. Şimdi eksi beşi yerine yazarsam burası ne yapar? Eksi iki ile eksi beşin çarpımı şurada yerine yazdım. on yaptı. Sonra y ile topladım, eşittir beş oldu. Y buradan beş eksi ondan eksi beş geldi. Yani bunlar eksi beş virgül eksi beş ile kesiştiler. Anlaştık mı burada? Tamam. Peki bunun orijine olan uzaklığı. Şimdi bu noktamız ne olsun? A noktası olsun. Bizden aslında O A'yı bulmamı istiyor. Neydi o? Eksi beş eksi sıfırın karesi artı eksi beş eksi sıfırın karesinin karekökü. Bu nereden geliyor? Orijinin noktası sıfıra sıfırdır. O zaman iki nokta arası uzaklıktan yaptık burayı. O zaman O A ne geldi? yirmi beş artı yirmi beşten elli yaptı. Kök elli de yirmi beş çarpı ikidir. yirmi beş dışarıya beş diye çıkar. beş karekök iki olur. Cevap da Bolu şıkkı gelir. Şimdi geçtik dördüncü sorumuza. İlk koordinat sisteminde D bir ve D iki doğruları neymiş? Birbirine dikmiş. O zaman ben bu iki doğrunun birbirine dik olduğunu biliyorsam bunun eğimine M bir dersen, bunun eğimine de M iki dersen M bir ile M ikinin çarpımı kaç gelecek? Eksi bir gelecek. Bu cepte. Şimdi bu bilgi zaten her öğrencinin bilmesi gereken bilgi. Şimdi devamında şunu yapalım. Ben buradaki hemen baktığım zaman şuranın dört olduğunu, buranın altı olduğunu, bu doğrunun eğiminin dört bölü altı olduğunu gördüm. dört bölü altı. E şimdi bu dört bölü altı ise bununki ne oluyordu? Ters çeviriyordum. altı bölü dört yazıyordum. Bu artıysa bu eksi oluyordu. Yani bu doğrunun eğimi eksi altı bölü dört geldi. Şimdi canlarım ciğerlerim, bir kez burayı bulmak istiyorum zaten. Burayı da biliyorum. O zaman geldim şuraya altı yazdım. Şuranın tamamına ise k yazdım. Yani eksi k bölü altı. Niye eksi k bölü altı yazdın hocam? Çünkü doğru farkındaysan sola yatmış. Eğim negatif olmak zorunda. Bu neye eşitmiş? Eksi altı bölü dörde eşitmiş. Bu bunu götürdü. altı yukarı gitti. otuz altı bölü dört oldu. O zaman k buradan kaç geldi? dokuz geldi. O zaman bizim A noktamız sıfır virgül dokuz oldu. Bunun da ordinatı sorulmuş. Cevap da dokuz zaten. Mevzumuz buydu. Şimdi geldim buraya. Dik koordinat düzleminde iki x eksi üç y artı beş eşittir sıfır doğrusu ile x artı iki y eksi bir eşittir sıfır doğrusunun kesim noktası. Kesim noktası. Önce ne yapacaksın Emre? Bunların bir kez kesişme noktasını bulacaksın. Şöyle bunu karşıya attın eksi beş.
Burada da x artı iki y eşittir eksi biri karşıya attın artı bir. Kesim noktası nasıl bulunuyordu? Taraf tarafa yok etmeyle. Geldim hemen bunu eksi iki ile çarptım. Taraf tarafa ne yaptım? Topladım. iki x eksi iki x gitti. Eksi dört y eksi üç y eksi yedi y yaptım. Eksi iki eksi beş eksi yedi yaptı. Y buradan kaç geldi? bir. Y'yi geldim burada yerine yazdım. Yani x artı iki eşittir bir ise x buradan eksi bir. Yani şöyle bir şey oldu. Bunların kesiştikleri nokta kaç geldi? Eksi bir virgül bir. Şimdi bu noktadan geçecek. Bu noktadan geçecek. E buna da paralel olacak. Şimdi buna paralel olan bir doğru nasıldır? Şimdi paralel doğruların neyleri vardı? Eğimleri vardı. Eğimleri neydi? Eşitti. O zaman sen y eşittir üç x eksi on yediye paralel bir doğru yazacaksan onun da bir kez eğimi üç olacak ve bu formatta olacak. Ha, yanındaki sayı farklı olacak. Buradaki sayı farklıdır. Anlaştık mı? Yani yanında k gibi bir şey vardır. Ya da ya da şimdi bu k'yı bulmayı anlatayım, sonra ikinci yolu göstereyim. Buradaki hani bunlar birbirine paralel olacak dedim. Bu y eşittir üç x'te başladığı için bu da y eşittir üç x'te başlayacak. Yanındaki sayı farklı olacak. Peki bu k'yı nasıl bulacağız? X eksi bir, y'ye bir yazacağız. Y bir, şuraya eksi bir yazarsam eksi üç artı k. Buradan k kaç geldi? dört. O zaman bizim denklemimiz y eşittir üç x artı dört oldu. Hepsini bir tarafa atacağım. üç x eksi y artı dört eşittir sıfır geldi. üç x eksi y artı dört. Ya bu. Şimdi geldim ikinci yola. Bu noktadan geçen, sonuçta bunlar birbirine paralel ya, eğimi de üç olan doğru denklemini yazacağız. Nasıldı o? Y eksi y bir m çarpı x eksi x bir. Buradaki şu ifade senin x bir değerin, bu ifade senin y bir değerin, şu ifade de senin eğimin. Bunları yerine yazıp yine aynı yere gidecekti. Hangisinden yaparsan yap. Sonuç aynı. Geldim buraya. Doğruları O X ekseni üzerinde kesişiyorlarmış. Şimdi geldim. Şu benim x eksenim, tamam mı? Şu da benim y eksenim. Bunların grafiklerinin bir önemi yok. Kesiştikleri noktanın bir önemi yok. Yani spontane bir çizim yapıyorum. Bunlar gelmiş burada x ekseni üzerinde kesişmiş. X ekseni üzerinde kesişiyorsa bunların kesinlikle y değerleri sıfır olmak zorunda. Anlaştık mı? O zaman y'ye sıfır verdim. Bura gitti. Y'ye sıfır verdim. Bura gitti. Ne oldu? Buradan çıkan sonuç bak. Karşıya at. üç x eşittir beş. X yerine diyor ki Emre beş bölü üç yazacaksın. Al burada x yerine beş bölü üçü yaz. M eksi bir geldin yazdın. Çarpı beş bölü üç. Burada eksi onu karşıya attın. Artı on yaptı. Canım ciğerim. Bu beş ile bu on birbirini götürdü. Burada iki oldu. Bu bölü üç ile karşıya çarpı olarak geçti. M eksi bir eşittir üç çarpı iki. M eksi bir eşittir buradan altı. M buradan kaç geldi? yedi. Benden de onu istemiş zaten, cevap da Denizli'de. Anlaştık mı? Bak ne yaptım?
Sadece ama sadece x ekseni üzerinde kesiştikleri için bunun y değerinin ben sıfır olduğunu biliyorum. Bunu bildikten sonra da geldim y yerine sıfır yazdım. Bunlar birbirini götürdüm. Gerisi çok. Geldik hemen yedinci sorumuza. Şimdi alan A B C'yi benden istemiş. Alan A B C. Şimdi alan A B C'yi bulmak isteyen birisi iki yolla yapabilir. Birincisi şu tüm alanı bulur. Şuradaki şu beyaz bölgeyi çıkartır. Çok zordur. İkincisi ise hemen C'den tabana, yani taban neresi? Buradaki y ekseni. Buraya bir tane dikme atar. Bu senin yüksekliğin olur. Burası senin tabanın olur. Taban çarpı yükseklik bölü iki yapar. H çarpı K bölü iki yapar. Şimdi hocam iyi de ben buradaki K'yı nasıl bulacağım? H'ı nasıl bulacağım? Gösteriyorum. Birincisi şu. Birincisi şu. A noktası sıfır virgül altıymış. Geldim yazdım. Peki B noktası sıfır virgül dört. Burası sıfır virgül dört. E o zaman altı ile dört arasındaki mesafe iki olduğu için zaten K'nın kaç olduğunu bulduk? iki bulduk. Şimdi D noktası kaç? D noktası güzel insanlar. Bir bakalım. Göremedim çünkü. altıya sıfır. Şurası altıya sıfır. Burası ne? Hemen sekize sıfır. Geldim şuraya da sekize sıfır yazdım. Şimdi burada bu ifadede doğru denklemlerini yazıp C'nin kesişme noktasını bulabilirim. Ya da birkaç tane benzerlik yapıp oradan da bulabilirim. Ama en güzeli doğru denklemini bulup yazmak Emre. Çünkü diğer şekilde uğraştıracak. Başlayalım. Önce D ikiden başlayalım. Sonra da D biri yapalım. D iki ne? X bölü altı. X'i altıda kesmiş. Peki D iki X'i kaçta kesmiş? Y'yi kaçta kesmiş? Onu da altıda eşittir bir. O zaman buradan X artı Y eşittir altı geldi. Bu tamam. Şimdi buna bakalım. D bir ise X bölü sekiz. Geldim yazdım. Sonra diğeri ise Y bölü dört eşittir bir. Bunu bir iki ile çarpalım. Burası X artı Y bölü Y değil. Emre bir geri gel. ikiye. Çünkü orayı bir kusura bakmayın. Hemen hızlı gittik. Öyle bir işlem hatası yaptık. Sonra sekiz yazdık. Eşittir bir oldu. Bak payda eşitledim. iki y bölü sekiz. Sonra sekizi karşıya gönderdim. X artı iki y eşittir. Buradan sekiz geldi. Şimdi bir de elimde x artı y eşittir kaç var? Tabii ki altı var. Şimdi bak ben C noktasının Y'ye olan uzaklığını bulmaya çalışıyorum. Y'ye. O zaman C'nin Y'ye olan uzaklığı neydi? X değerinin mutlak değeriydi. O zaman ben X'i bulmam lazım. Ne yapacağım? Şunu eksiyle çarpacağım. Tabii ki eksi iki ile sonra taraf tarafa toplayacağız. Bakalım x artı iki y eşittir sekiz. Burası ise eksi iki x eksi iki y eşittir eksi on iki. Sonra toplarsak ne oldu? Eksi x eşittir eksi dört. X buradan kaç geldi? dört. Yani burası dört çıktı. E bunun mutlak değeri yine dört yapar. O zaman şunu da dört buldum. Alan ne oldu? dört çarpı iki bölü ikiden cevap da dört geldi. B şıkkındaymış.
Geldik sekizinci sorumuza. Analitik düzlemde doğruları aynı noktada kesişiyormuş. Aynı noktada, yani üç tane doğru var. Üçü de aynı noktada kesişiyor. E şimdi şu ikisinde hiç bilinmeyen yok. Yani M'li bir şey yok. O zaman gelin orada bunların kesişme noktasını bir hızlıca bulalım. Şurası eksi on iki. Tamam. Şurası da x artı y eşittir dört. Bunu da buraya yazdım. Taraf tarafa topluyorum. Bak dört x yaptı. Y'ler gitti. Burası eksi sekiz oldu. X buradan kaç geldi? Eksi iki. Yani bunların kesiştiği noktanın x'i eksi iki. Şimdi eksi iki yerine yazdım. Eksi iki artı y eşittir dört ise y de buradan kaç geldi? altı. Burası da altı oldu. Bunları böyle bulduk. Bunları bulduktan sonra ne yapacağız? Bu nokta hiç kullanmadığımız doğrunun da üstünde sonuçta. Ne yapacak? Denklemini sağlayacak. Yani x yerine diyor ki Emre eksi iki yaz. Y yerine de gel altı yaz. E yazalım. Burası eksi iki tane m yaptı. Eksi altı ile çarptın. Şimdi eksiyi de dağıtacağım ya. Önce ne yapalım? Eksiyi dağıtmadan altı ile bir çarpalım. altı m artı on iki yapsın. Sonra artı dört yazalım. Eşittir sıfır. Şimdi eksiyi dağıtacağım. Eksi iki m eksi altı m eksi on iki artı dört eşittir sıfır. Buradan eksi sekiz m eksi sekiz eşittir sıfır. Buradan sekiz m'yi karşıya atarsan sekiz m eşittir eksi sekiz. M de buradan kaç geldi? Eksi bir geldi. Olayımız buydu. Geçtik şimdi dokuzuncu sorumuza. Sorumuza baktığımız zaman analitik düzlemde neymiş arkadaşlar? Bu doğru, bu doğru ve bu doğrular ne yapıyormuş? Arasında bir on altı birim karelik alan oluşturuyormuş. Kesiştikleri noktalara göre. Buna göre A kaçtır? Şimdi baktığım zaman arkadaşım ne yapacağım? Hemen şuranın bir kez ordinatının dört olduğunu biliyorum. Y eşittir dörtten dolayı. Peki burada şu doğrunun y'yi kestiği noktayı nasıl bulursun? X'e sıfır vererek. O zaman y eşittir eksi x artı c'de. Ben y'nin dört olduğunu biliyorum. X eşittir sıfır için. O zaman buradan c kaç geldi? dört geldi. Tamam. C'yi de dört buldum. Şimdi bu sefer ne yapalım? Y'ye bir sıfır verelim. X'i kestiği noktayı bulalım. sıfır eşittir eksi x artı dört. Buradan x eşittir dört geldi mi? Geldi. Yani şu an bu noktanın apsisi dörtmüş. Hemen bunu yazdım. Şimdi dikkat, şurası da dört. Ne yapacağız? Şu alanı bir kullanmaya çalışalım. Geldim hemen ne yaptım? Tabana bir tane dikmemi attım. Dikmeyi attıktan sonra şurası dört birim mi? Evet dört birim. Geldim şöyle yazıyorum. Taban çarpı yükseklik bölü iki. O zaman şuraya ben K yazarsam dört çarpı dört çarpı K bölü iki eşittir on altı. Şunlar bir kez birbirini götürdü. iki kaldı. iki K eşittir on altı ise K buradan kaç geldi? sekiz. Yani Şuradaki toplam total uzunluk sekizmiş. E ben buraya kadar olanı dört buldum. E dörtte burası geldi. Hemen geldim buraya dört yazdım. E burada dört çıktı. Şimdi bizden neyi istemiş? A'yı istemiş. A'yı nasıl bulacağız? Bakalım bakalım bakalım. Tamam. Şöyle bir şey yapabilirim. Hemen geldim. Burada bir tane dikme attım. Bu dikmeyi atmamın sebebi şu. Geldik. Şurası dört ise bunun karşısı da dört. Burası dört ise bunun karşısı da dört. Buradaki eğimi alfa dersen tanjant alfa ne gelir? Tanjant alfa dört bölü dörtten bir gelir. Yani eğim bir oldu. Eğim ne? X'in katsayısı. A'yı sormuş. Yani cevap bir geldi. X'in katsayısı yani A sayısı benim eğimimdir. Eğimi dört bölü dörtten bir buldum. İş bitti. Güzel soruymuş. Yani biraz öyle sanki B'leri bulacağım gibi hissettim. C'yi bulduktan sonra ama hiç gerek kalmadı. Geldik şimdi uzaklık formülüne. Uzaklık formülü şu arkadaşlar. Bir noktanın bir doğruya olan uzaklığı bu noktalara gidip koordinatlarda yerine yazıyorsun. Yani x yerine x sıfırı, y yerine y sıfırı yazıyorsun. Ve uzaklık olduğu için mecburen mutlak değer içine alıyoruz. Sonra şunların karelerinin toplamına bölüyoruz. Biz buradaki h yüksekliğini bu şekilde buluyoruz. Şimdi geldim hemen birinci soruma bakalım uzaklıkla ilgili. üç virgül m noktasının bu doğruya olan uzaklığı iki kök onmuş. Geldim hemen seninle birlikte bir doğru yazdım. Sonra bir tane de noktam var. Bu noktam üç virgül m noktası. Buraya olan uzaklığı, uzaklık deyince aklıma en kısa olanı yani dik olanı gelecek. Buradaki uzaklık neymiş? iki kök on birimmiş. Peki üç x eksi y artı iki eşittir sıfır. Ne yapacağız arkadaşlar? iki kök on eşittir diyeceğiz. Bu değerleri geleceğim sırasıyla x ve y yerine yazacağım ve mutlak değer içine alacağım. Mutlak değer üç çarpı üç eksi m artı iki yaptım. Geldim bölü çizgimi koydum. Burası ise üçün karesi artı birin karesi yaptı. üç nereden geldi? Buradan. bir nereden geldi? Normalde hocam eksi bir. Tamam, hani herkes düzgün olarak bilsin ama eksi birin karesi ile birin karesi zaten aynı olduğu için bazen biz burada direkt birin karesi yazıyoruz. Bilginiz olsun. Peki burası iki kök on yaptı mı? Yaptım. Burası ise dokuz iki daha on bir eksi m yaptı. Geldim şuradan bir kök onum geldi. Karşıya attım. O zaman çarptığın zaman yirmi eşittir on bir eksi m yaptı. Bak sana şimdi şunu söyleyeyim. M'nin alabileceği değerlerin toplamı diye bir şey sormuşsa normalde ne yapıyoruz? Şunu yapıyoruz. on bir eksi m'yi bir yirmiye eşitliyoruz. Bir de on bir eksi m'yi eksi yirmiye eşitleyip buradan değerleri buluyorum. Ama şöyle bir bilgi de vardı.
Toplam sorulmuşsa içini sıfıra eşitlersin. İçini sıfıra eşitlersin. M buradan on bir gelir. Cevap bunun iki katıdır. Buradan da yapabilirsin. Ha, buradan yaptığın zaman da aynısı gelecek. Buradan eksi dokuz geliyor. Buradan ise otuz bir geliyor. Topladığın zaman da yirmi iki yapıyor. Mantık bu. Şimdi geldik doğrular arasındaki uzaklık. Şimdi iki doğrunun birbiriyle, tamam mı, arasındaki uzaklığı hesaplayabilmen için bunların birbirine paralel olması lazım. Bak zaten A A B B olduğu için şu an bunların oranları aynı sayı çıktığı için paralelliği garantiledi. Peki ne yapacağız? Biz şuna bakacağız. C'lerin arasındaki farkın mutlak değerinin yine şunların karelerinin toplamına bakıp işi bitireceğiz. Bakalım şimdi. Burada uzaklık hesaplayacağız. Hocam şu an bu uzaklığı hesaplayamazsın. Niye hesaplayamazsın? Çünkü x'lerin katsayıları ile y'lerin katsayıları, katsayıları aynı değil. Nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Bunu geleceğiz. Eksi iki ile bir çarpacağız. Çarptım. Eksi altı x artı iki tane y artı on iki eşittir sıfır geldi. Bak şimdi eksi altı x artı iki y eksi yirmi sekiz eşittir sıfır oldu. Bak ne oldu? Eşitlendi. Yani ilk işin bunları eşitlemek. Eşitledikten sonra da şunu yapacaksın. Hemen bunların arasındaki uzaklığa sen h dersen, h neymiş güzel insanlar? Başlıyorsun C bir eksi C iki bölü karekök içinde a kare artı b kare. Başlayalım. C bir ne? on iki. Peki eksi C iki ne? Eksi yirmi sekiz. Geldin yazdın. Sonra altının karesi ikinin karesi. Tabii ki yine eksi altının karesi diyelim de sonra yanlış olmasın. ikinin karesi. Peki canlarım, üst taraf kaç geldi? kırk geldi. Bunu geldim yazdım. Alt taraf ne geldi? Kök kırk geldi. kırklar havada uçuşuyor. Hatırlıyoruz o mükemmel espriyi. Peki kırkı şöyle yazalım mı? Bu sefer de bir fantazi olsun. Kök kırk çarpı kök kırk demektir. Alt tarafta da bir tane kök kırk var. Bunlar birbirini götürdü. Cevap da iki kök on geldi. Hocam niye böyle yaptınız? Bu sefer de böyle bir fantazi olsun. kırkı kök kırk çarpı kök kırk dedim. Şimdi geldik bizim son sorumuza. Herhalde son sorum. Evet, son soru. Baktık aşağıda verilen dolabın iki rafının ön yüzeylerindeki ayrıntıları, ayrıtlarını taşıyan doğruların denklemleri buymuş. Peki yeterince derin olan bu dolabın şekildeki gibi iki rafı arasına yerleştirilebilecek küp şeklindeki bir kutunun hacmi en çok nedir? Şimdi bunun hacminin en çok olmasını istiyorsan şu ayrıta A diyelim. A buradaki iki doğru arasındaki nedir? Uzaklıktır. Şimdi yine mecburen bunu bir iki ile çarpacağım, eşitleyeceğim. altı x eksi sekiz y artı on dört eşittir sıfır geldi. Burası da altı x eksi sekiz y eksi on altı eşittir sıfır geldi. Uzaklık A dedik. A eşittir. Mutlak değer C bir eksi C iki on dört eksi eksi on altı.
Geldin buraya altının karesi eksi sekizin karesi. Artık onları yemiyoruz. Doğru yapıyoruz her seferinde. Burası ne oldu? otuz oldu. Alt taraf ise altı, sekiz, on geldi. Burası üç çıktı. Yani bir ayrıtı üç olan küpün hacmi nedir? Tabii ki A küptür. Yani üçün küpünden yirmi yedi cevap da Ceyhan şıkkındaydı. Bir sonraki konu anlatımında dönüşüm geometrisinde görüşmek üzere. Kendine iyi bakıyorsun, seviliyorsun.